Yeniden merhabalar. Şu an Agart Tasarım kanalındasınız ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kordon yapımı göstereceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle malzemelerden bahsedeyim. Şöyle naylon tipim, hep kullandığım, diğer videolarda da gördüğünüz şu ip, boncuk iğnesi ve 11 sıfırlık kum boncuğu. Bunda kaliteli boncuk olması, dizi boncuk olması çok önemli. Çünkü bu modelde farklı boyuttaki boncuklarla pek güzel bir iş çıkmıyor maalesef. Şöyle bir dizisini tabağımıza döküyorum. İpimi de iğneye geçirdim ve başlıyorum. Yaklaşalım. Biraz uzun takmanızı öneririm ipi. Çünkü kısa taktığınızda ip bağlamanız, devamı için ip bağlamanız gerekecek. Bu da çok hoş olmuyor. Başlangıç olarak bir stop boncuğu yapıyorum. Farklı renkte yapabilirsiniz. Ben şu an onu yapmadım. Daha sonra bu stop boncuğunu çıkaracağız. Stop boncuğumuz. Biraz şurayı uzun bırakmakta da fayda görüyorum. Çünkü daha sonra bağlama yeri de yapabilirsiniz arzu ederseniz. Şimdi 6 tane kum boncuğu alarak başlıyoruz. 6 kum boncuğunu aldık.
Şimdi net görebiliyorsunuzdur umarım. 3 boncuğun içinden şu şekilde geri çıkıyorum. Şu şekilde yan yana getirmiş oluyorum. 2 boncuk alıyorum. 2 boncuğu aldıktan sonra şu yandaki 3 boncuktan aşağı doğru iniyorum. Daha sonra az önce aldığım 2 boncuğun ilkinden, yani şunun en üstte kalan boncuğundan yukarı doğru çıkıyorum. Hiçbir boncuk almadan yapıyoruz bunu. Arada sıkarak yapacağız. Bunun püfü budur arkadaşlar. Yine 2 boncuk aldım. 3 boncuk ineceğim. 2, 3, 3 boncuk indim ve aldım. İlk boncuktan yukarı doğru çıktım. Zaten ikincisinde bile hemen dönmeye başlıyor. Fazla sıkmayacağız ama gevşek de asla bırakmayacağız. Yaptıkça zaten bunu daha güzel ayarlayabileceksiniz. Yine İğneyi batırdım. <laughs> Yine 3 boncuk indim. 2 boncuk aldım. 3 boncuk indim ve 2 boncuğun ilkinden yukarı doğru çıktım. Şimdiden de dönmeye başladı. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Siz de biraz izleyebilirsiniz. Göz alıştırması yapabilirsiniz izleyerek. O zaman müziğe geçiyoruz. İyi seyirler.
Şu şekilde ilerliyoruz. İster bileklik, ister kolye boyutunda aynı işlemi tekrarlayarak devam edeceğiz. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin. Hoşçakalın.